Herkese merhabalar. Bugün yine sizlerle dalışın önemli konularından biri olan dalış planlaması ve dalış planlaması nasıl yapılır hakkında bazı bilgi ve düşüncelerimi sizlere paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle dalış planlaması dalışın bana göre en önemli konularından biridir. Sonunda söyleyeceğimi şimdi söyleyeyim. Bir laf vardır. Dalışını planla, planladığın dalışa da dal. Yani plan yapmadan dalış çok tehlikeli sonuçlara kadar gidebilecek bir durumdur. Bu yüzden dalış noktasına gitmeden evvel bir plan yapmamız gerekir. Bu da kısacası gideceğiniz nokta hakkında önce bilgi toplamanız gerekiyor. Yani ister bir tekneyle dalışa gidin, ister kıyıdan bir lojistik alarak dalış yapın. Nereye giderseniz gidin, önce yapmanız gereken bilgi toplamak. Bu bilgiyi de zaten internetten dalış bölgesi hakkında bilgi toplayabilirsiniz. Yani nelere bakabilirsiniz? Bölgenin nerede olduğunu, coğrafik yapısı, işte ne tür dalışlar yapılıyor, duvar dalışları mı yapılıyor, botla mı açılınıp dalış yapılıyor, ne tür canlıları görebilirsiniz. Özellikle fotoğraf ve video çeken arkadaşlar için gitmeden evvel araştırma yapmaları en azından kafalarında bir tablo oluşur ve o doğrultuda gidip dalışlarını yaparlar, ne çekeceklerini bilirler. O yüzden öncelikle bölge hakkında bilgi toplayın. İkincisi, lojistik durumunuza bakın. Gideceğiniz bölgede lojistik alabilecek misiniz? Yoksa kendi imkanlarınızla mı gidip dalmanız gerekiyor? Genelde dalıcıların çoğu gittiği bölgelerde bir dalış okulundan yardım alarak dalış yaparlar. Ve gerek oranın malzemesini ya da kendi malzemenizi götürerekten de dalışlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Tabii kendi malzemenizi götürmek bence dalış için de avantajlı bir durumdur. Sizin için de daha güvenlikli bir durumdur. Sadece kurumdan tüp ve ağırlık alırsınız. Diğer husus, bölgeye gittiniz, lojistik desteğinizi sağlayacağınız kurumla anlaştınız. Bütün malzemelerinizi hazırladınız, kontrol ettiniz ve dalış noktasına gideceksiniz. Gerek kıyıdan ya da gerek dediğim gibi botla siz bir noktaya gidilecekse, eğer açık su dalışı yapıyorsanız mutlak ve mutlak bir referans halatı olması gerekiyor. Yani size şunu dememeliler: hadi atlayın, ben sizi işte 40 dakika sonra 50 dakika sonra gelip alacağım.
Açık suda dalış yapıyorsanız ve orta su yani düşüşü yapacaksanız, eğer referansınız yoksa mutlak ve mutlak bir risk yaşayabilirsiniz. Bu da dalacağınız bölgede akıntı olabilir. Yüzeyde olmaz, orta suda olur. Siz indiğiniz zaman o akıntıyla grup dağılabilir. Yani body'nizden ayrılabilirsiniz, tek kalabilirsiniz, sıkıntı olabilir. Bu durumda bir referans halatı, bir çapa ya da bir başka bir şekilde bir, eğer daha evvelden bir şamandıra atıldıysa o bölgeye, oranın zincirinden, ipinden yardım alaraktan inmeniz gerekiyor. Yani onu referans olarak almanız gerekiyor. Daha sonra tekrar aynı noktaya gelip aynı referanstan çıkmanız gerekiyor. Aksi bir durumda o tarz dalışlarda yapıyorsanız mutlaka yanınızda bir SMB bulundurmanızda yarar var ki gruptan koparsanız ya da o şamandıradan ya da referans bölgesinden uzaklaşırsanız SMB atıp yukarıdaki sizi bekleyecek olan tekneye ya da kişilere bölgenizi belirlemeniz gerekiyor. Bu yüzden de mutlaka dalışlarınızda bir SMB şamandırası bulundurun ve tabi onu nasıl kullanacağınızı da öğrenmeniz gerekiyor. Sadece onu bulundurmak bir işe yaramıyor. Onu atmayı da bilmek gerekiyor. Bununla da ilgili kanalımda videolar var. Arzu ederseniz seyredebilirsiniz. Tabi dalışa başlamadan evvel dediğim gibi dalışla ilgili, bölgeyle ilgili bilgi aldıktan sonra bu sefer dalış planlamasında kaç metre ineceksiniz, ne kadar kalacaksınız, tüpteki havalar ve yorgunluk durumunuza göre de bir plan yapmanız gerekiyor ve acil durumda ne yapacağınızla da ilgili bir acil durum planı çıkarmanız gerekiyor. Şimdi genelde tüpleri aldıktan sonra mutlaka havalarınızı kontrol edin. Eğer hava atıyorum 170 barın altında bir tüp size veriliyorsa, 150 bar gibi bir tüple geliyorsa onu tekrar kuruma geri verin. Üzerine tamamlasınlar havayı. Çünkü eğer bir derin dalış yapacaksanız, yani sportif limitler içinde yine 30 metre ya da 30 metrenin eğer biraz altına inecekseniz 150 bar havayla inmemeniz gerekiyor. Çünkü hava tüketiminizi de hesaba kataraktan eğer hızlı hava tüketen bir insansanız o hava çok çabuk tüketilecektir. Ne siz keyif alacaksınız dalışınızdan, dalışı riske de atmış olabilirsiniz ya da diğer dalış eşleriyle de eşlerinin de sizinle beraber su üzerine çıkmasına sebep olabilirsiniz. Dolayısıyla mutlaka tüpünüzde en aşağı 180 bardan aşağı hava olmasın. Bunu bir kontrol edin. Daha sonra hedeflediğiniz derinliğin altına inmeyin. Eğer hedeflediğiniz derinlik 30 metre ise gidip de 40 metreye, 45 metreye dalış yapmayın. Çünkü bu sizin bütün Nitrojen emiliminizden tutun, kalabileceğiniz dekompresyona kadar ya da limitler içinde de dalsanız sizin bütün dalış planınızı aşağıda kalacağınız süreyi de etkileyecektir. Böylelikle diğer dalış eşleriyle de koordineli bir şekilde dalış yapmamış olacaksınız. Dolayısıyla yukarıda planladığınız kurallara, derinliklere uyarak dalış yapın. Çünkü planınız ne kadar iyi planlarsanız, dalışınızı ne kadar iyi planlarsanız ve o plana uyarsanız o kadar sıkıntısız ve sorunsuz dalışlar yaparsınız dalış hayatınızda. Ama dalışı planlamadan, umursamadan dalışa girerseniz hep bir canlı bomba edasıyla dalış yapıyor olursunuz. Bu da sıkıntılı bir durumdur, hoş olmayan bir durumdur. Hoş olmayan noktalara kadar da gidebilir bu. O yüzden bu plana özen göstermeye çalışın. Tekrar suya girmeden evvel malzemelerinizi bir daha kontrol edin. Acele etmeden eksik bir şey var mı? Yanlış bağlanan ya da düzgün bağlanmayan bir şey var mı? Bunları tekrar üstünüze giydiğinizde bir daha kontrol edin. Body'nizle de beraber check yapın. Body check önemli bir durumdur. Yapılması da gerekiyor ama sadece 2 saniye içinde tamam sen bana bak ben sana bakayım süper deyip acele etmeye gerek yok bence. Çünkü öyle olduğu zaman mutlaka bir şey unutuluyor. Ve sonra ya suyun üzerinde sıkıntı yaşıyorsunuz ya aşağı indiğinizde sıkıntılar başlıyor. Ve bu sefer bütün grubun ahenki ya da kendi dalışınızın ahenki de bozulmuş oluyor. Eğer lojistik desteği almayan bir noktada dalış yapıyorsanız, yani kendi tüplerinizi, her şeyinizi kendiniz götürdüyseniz, o zaman mutlaka bir yüzey beklemesi için bir arkadaşlardan biri, tabi o da dalıcı olsun ki ne yaptığınızı biliyor olsun, yukarıda bırakın. Çünkü acil durumda sizi yukarıda karşılaması gereken biri olmalı. Yani herkes suya girerse ve bir sıkıntı olursa size yukarıda kimse yardım edemez. O yüzden bir kişinin ya da kalabalık bir grupsanız birkaç kişinin yukarıda kalıp ve o yapacağınız planı onların da bilmesi gerekiyor. Onlarla da paylaşmanız gerekiyor ki eğer o plan süreleri aşıldıysa mutlaka bir sorun vardır. Onlar da haber vermeleri gereken kişilere haber verebilsinler ya da aldıkları acil durum planını uygulayabilsinler. O yüzden bu tarz dalışlarda da bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlara dikkat edildiği sürece ve bu düzgün planlar yapıldığı sürece dalışlarda bir sıkıntı çıkmaz. Hem siz çok keyifli dalışlar yapmış olursunuz hem dalış hayatınızda çok keyifli geçer diye düşünüyorum. Benim dalış planlaması ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kanalıma da abone olursanız gelecek olan videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Teşekkürler.